Burada dün bu meydanlarda Türkiye ile hesaplaşma derdine düştüler. Ve anavatan Türkiye'ye saygısından şüphe etmediğimiz, sevgisinden şüphe etmediğimiz kişiler de bilerek veya bilmeyerek onların yanında saf tuttular. Sayın Serdar Denktaş, senin adına üzülüyorum. Seninle birlikte aylarca, yıllarca politika yaptık. Orada bir tane sendikacı <clears throat> Denktaş'ın adını andı diye Ahmet Serdaroğlu Denktaş'ın adını andı diye oradan bir tane parti başkanı, eski parti başkanı susturdu. Ve Ahmet Serdaroğlu ister istemez tepki gösterdi. Peki aynı tepkiyi Sayın Serdar Denktaş niye göstermedi? <clears throat> Dün akşamki mitingde arkadaşlar Atatürkçülük adına, laiklik adına yaptılar. Bir tane Atatürk posteri var mıydı? Ve KKTC bayrağı vardı. Allah aşkına gösterin. Bir iki tane sembolik. O da kişisel. Bakın buraya. Bakın buraya.
Mikrofonları indirin biraz arkadaşlar.
Yeniden Doğuş Partisi'nin bayrağı yok.
Bayrakları kaldırın arkadaşlar. Bayrakları kaldırın.
Buradaki yüzlerce kişi Kıbrıs sevdalısıdır. Bizler 1975'ten sonra gelenler bu toprakları vatan tuttuk. 50 yıldan beri buradayız. 1571'de gelen kardeşlerimize, soydaşlarımızla kız aldık, kız verdik. Kaynaştık. Et ve tırnak gibiyiz. Benim torunlarım Kıbrıslı mıdır, Türkiye'li midir? Bu ayrımı ona nasıl sorabilirim? Gelinlerim var, damatlarım var. <clears throat> Onun için değerli kardeşlerim, birlik ve beraberliğimizi vurgulamak için buradayız. Anavatan Türkiye'ye saygımızı sunmak için buradayız. Anavatan Türkiye'mizin buradaki temsilcisine saygılarımızı, sevgilerimizi sunmak için buradayız. Go home diyenlere karşılık welcome demek için buradayız. Değerli kardeşlerim, burada dediğim gibi başörtüsü meselesini bir kriz haline getirmek isteyen insanlara, belli bir zihniyete cevap vermek istiyoruz. 14 yaşında iki tane kız çocuğunu devlet için, rejim için tehlike olarak gören, onları okula sokmak istemeyen bir zihniyet var karşımızda.
Amaç o değil. O çocuklar 1-2 ay sonra zaten mezun olacaklardı. Ama başörtüsü meselesini krize dönüştürmek ve burada anavatan Türkiye'ye karşı bir cephe oluşturmak için kullanan bir kesim var. Bizim için artık başörtüsü meselesi kapanmıştır. Bu konuyu daha fazla kaşımayın. Kaşımalarına müsaade etmeyeceğiz. Bizim başka meselelerimiz var. Bu ülkenin sorunları var. Bu ülkenin sorunlarını çözmek bizim görevimiz. Böyle <clears throat> palyatif problemlerle daha fazla vakit kaybedemeyiz. Bunun için değerli kardeşlerim, Yeniden Doğuş Partisi olarak bir kez daha söylüyoruz. Biz biriz, beraberiz, kardeşiz. Bu kardeşlik hukukunu kimsenin bozmasına da izin vermeyeceğiz. Bu ülke Mücahit'in ve Mehmetçiğin birlikte kan dökerek, can vererek vatanlaştırdığı bir coğrafyadır. Mücahidin ve Mehmetçiğin el ele vererek, şehitler vererek kan döktüğü ve sınırları çizdiği bir ülkedir. Şimdi kalkıp da Mehmetçiğin ve Mücahit'in niçin şehit olduğunu kimse sorgulamasın bu zamandan sonra, 50 yıldan sonra. Sorgulamalarına müsaade etmeyeceğiz. Yeniden Doğuş Partisi bu ülkenin çimentosudur. Birlik ve beraberliğinin de sembolüdür. Burada Selma Eylem Hanım'a tepki göstermeyen, ayıp değil mi demeyen kişiler şimdi kalkmışlar Yeniden Doğuş Partisi'ni ve burada toplananları ayrımcılık yapıyorsunuz, bölücülük yapıyorsunuz diye suçluyorlar. Ayrımcılık ve bölücülük bizim kanımızda yoktur. Bizim mezhebimizde yoktur. Biz birlik ve beraberlikten yanayız. Hepimiz biriz, kardeşiz. Değerli kardeşlerim, şimdi çelengimizi burada kapıdaki arkadaşlarımıza teslim edeceğiz. Özellikle güvenliğimizi sağlayan polis teşkilatımıza huzurlarınıza teşekkür etmek istiyorum.
Mesajımızı objektif bir şekilde kamuoyuna duyuran basın mensuplarına teşekkür ediyorum. Saygılarımı sunuyorum. Birilerinin Yeniden Doğuş Partisi'ni farklı şekilde kamuoyuna lanse etmelerine lütfen müsaade etmeyin. Lütfen kimse Yeniden Doğuş Partisi'ni bir yerlere itmeye çalışmasın. Yeniden Doğuş Partisi Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti yasalarına göre kurulmuş, seçime katılmış, barajı aşmış, meclise 2 tane milletvekili göndermiş, hükümet ortağı olmuş ve şimdiye kadar yapılamayan birçok icraata imza atmış bir partidir.
Bravo!
Hiç kimse benim partimin mensuplarını, ki partimin içerisinde 1975'ten sonra gelen insanlar da var, 1571'den sonra gelen insanlar da var. Hiç kimse Yeniden Doğuş Partisi'ni bölücü, ayrımcı bir parti olarak nitelendirmeye cüret etmesin. Tepkimiz çok sert olur. Onun için değerli kardeşlerim, bizler sakin bir şekilde Selma Eylem Hanım gibi Ayşe evine dön diyen kesimlere bir mesaj vermek için buraya toplandık. Bölgelerden gelen bütün arkadaşlarıma, temsilci arkadaşlarıma ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Netice itibariyle bu hükümet başörtüsü konusunda bir adım atmıştır. Tüzük hazırlamıştır. Bu konu kapanmıştır bizim açımızdan. Bekir Paşa Lisesi'nde bugün başörtülü olarak okula giden kız öğrencimizin dersine girecek olan öğretmenler derslere girmediler. Ben buradan Milli Eğitim Bakanı'na sesleniyorum. Ben buradan Milli Eğitim Bakanı'na sesleniyorum. O derslere girmeyen, bir öğrenci için 40 küsür öğrenciyi cezalandıran o öğretmenler hakkında soruşturma açmasan iki elimiz yakandadır. Nasıl ki fikirlerini beyan ettiği için bir imam arkadaşımızı doğru veya yanlış hakkında soruşturma açtırıyorsunuz. Kamu görevlisi bunu söyleyemez diyorsunuz. Ama aynı kamu görevlileri gelip burada Türkiye Büyükelçisi'ne, Türkiye'ye en aşağılık hakaretleri yapabiliyor. Sesinizi çıkarmıyorsanız o öğretmen hakkında, öğretmenler hakkında da gerekli işlemleri yapmak zorundasınız.
Bravo!
Adalet, bakın arkadaşlar, devletin dini adalettir. Adalet herkese lazımdır. Adalet doğum yerlerine göre, mesleklere göre, mezheplere göre değişirse adalet olmaktan çıkar, devletin dini de din olmaktan çıkar. Biz adalet istiyoruz. Adalet herkese lazımdır. Ayrıca geciken adalet de adalet değildir. Şimdi çiçeğimizi, çelengimizi
Bayrakla ilgili de var, şey de var. Hangisi elçiye destek de var. Hangisini isterseniz.
Sen bakın bir adım geri alabilir misiniz? Çelenk de çakar çakar.
Kalabalıktan çelengimiz yırtılmış. Bir arkadaşımız bir dörtlük okuyacak ama dörtlük sadece.
Ali Murat hem başçeri, helal süt emdiği belli. Haini eder serseri, hak yolunda safı belli. Akkule'de hilal yıldız sallanır, ana yavru yan yana dalgalanır. Düşmanların yürekleri dağlanır, Türk bayrağı işte böyle sallanır.
Teşekkür ediyorum. Teşekkür ediyorum.
Arkadaşlar basın mensupları yürümeyelim biz yürümeyelim basın mensupları biz yürümeyelim. Açık kalsın. Biz yürümeyelim. Sayın Bakanım. Arkadaşlar ön tarafa açsanız. Sayın Bakanım. Sayın Bakanım. Efendim ön tarafı boşaltabilir miyiz lütfen? Görüntü alamıyoruz. Lütfen efendim ön tarafı boşaltırsak. Evet. Lütfen. Sayın Bakanım bendesiniz.
Arkadaşlar geri alalım biraz.
Sayın Bakanım bendesiniz.
Gökçe
Gökçe eğil, Gökçe eğil.
Evet. Siyah çelenk yerine kırmızı beyaz çelengimiz. Teşekkür ederim.
Çelenk sunuyor.
Evet.
Bravo.
Başkan bir fotoğraf da alabilir beraber.
Evet arkadaşlar.
Ne mutlu Türk'üm diyene.
Ne mutlu Türk'üm diyene, ne mutlu Türk'üm diyene, ne
Mutlu Türk'üm diyene, ne mutlu Türk'üm diyene, mutlu Türk'üm diyene.
Ne mutlu Türk'üm diyene tamam. Anavatan sana şükran, anavatan sana şükran.
Sen mi?
Hepsi de bir omuzda.